Her zamanki gibi hemen işlemimi yap ben gideceğim diyen müşterilerdensiniz. Hoş geldiniz Suvaroğlu'na öncelikle.
Hoş bulduk.
Aracımız Honda Jazz. Bir lokal çalışma yapacağız. Hemen fırınlama yapıp teslim edeceğiz. Bir hasarımız var. Erken bir şekilde bitirip teslim edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Hızlandırılmış iş.
Sevmediğiniz bir iştir herhalde.
Yani sevmediğimiz bir iştir ama bazen böyle yolculuğa çıkmak için zaruri durumlarda bu tür işlemleri yapıyoruz. Yani en kaliteli işlemle olmuş gibi oluyor ama ileride sadece emme yapar. Başka hiçbir problemle karşılaşmaz.
Bu gayet cam gibi olmuş. Ha, tatmin olana kadar yani.
Tabii yani şu şekil parçanın şeklini alana kadar dalga olmayacak şekilde, yamukluk olmayacak şekilde o dolguyu ancak öyle anlarsın.
Aracımızın macun işlemleri, tamir işlemleri bitti. Şimdi astarlanıp fırında boyanacak.
Peki fırın dediğiniz yani araba lahmacun değil ki ustam. Bu fırın ne fırını böyle?
Fırın daha hijyenik, toz ortamı yok. Bir de fırınlama olduğu için boyanın yayılımı daha güzel. Şimdi yukarıdaki bu filtrelerden temiz hava ve sıcak hava yukarıdan geliyor.
Hı hı.
Buradan da boya attığın zaman ortamdaki toz falan komple bu alttan geri aynen dışarı.
Çekiliyor dışarıya.
Bu yaptığımız aşama nedir Kutbettin Usta?
Bu astar zımparası. Boya selüloziktir. Mat durur. Boyayı parlatan, koruyan madde verniktir.
Şu anda son kat verniği atıyoruz değil mi?
Aynen öyle abi.
Kutbettin Ustam hep son diyorsun ama bir şey daha atıyorsun. Bunun adı nedir?
Bunun adı da eski boyayla yeni boyanın kaynaşması için kullanılan tiner, yama tineri.